Şimdi sıkıntı gördüğünüz manzara meydanda. Orman bölgesi olduğu için Kastamonu dört tarafımız orman. Hızlı bir şekilde çalışmalarını sürdürüyorlar. Ben onlara güveniyorum, inanıyorum. Olay inşallah bu akşam bitirirler, yani söndürürler bu yangını. İnşallah. Öyle düşünüyorum. Ama gerçekten sıkıntı büyük. Bütün çevre köylerin boşaldı. Bir boş alana topladılar milleti. Yapacak bir şey yok. Yani Allah yardımcımız olsun. Sağ olsun devletimiz her konuda yanımızda yer alıyor sağ olsun. Şu anda zaten Kastamonu, Karabük alırımda. Bütün gücüyle uğraşıyor. Yalnız işte dediğim gibi orman bölgesi olduğu için dört tarafımız tedirgin oluyoruz. Şu anda sıkıntılı günler geçiriyoruz. Eflani bölgesinde Kızılgeyik dediğimiz bir köy var. Güzelce köy dediğimiz bir köy var. O ikisinin arasından çıkan bir yangından dolayı o taraftan yangın yayıldı. Daha doğrusu ilk yangın başlangıcı Karabük bölgesinden, Eflani bölgesinden bizim Araç ilçesi sınırları içinde bulunan Güzelce köyüne sıçradı. Daha sonra Ovacık, Karabük Ovacık tarafına bağlı, Safranbolu ilçesine bağlı Şirin Güney tarafına geçti. Şu anda iki ayrı noktada yangın devam ediyor. Hızla yayılmaktadır. Havaların da biraz da rüzgarlı geçtiğinden dolayı yangın yayıldı her taraf.